Açıklamalar yapıyorlar. Gözaltına alınanlar bırakılsın. Emriniz olur. Hemen bırakacağız zaten. Ve biz yürütme olarak üzerimize düşeni yapacağız. Ben yargıdan da üzerine düşeni yapmasını bekliyorum. Bakın bu kadar açık konuşuyorum. Bu mesajın nereye gittiği bellidir. Yargıdan da üzerine düşeni yapmasını bekliyorum. Çünkü Molotof kokteyl kullanmak suçtur. Yakıp yıkmak, kamu düzenini bozmak suçtur. Ve bunların hemen hemen tamamı kamu düzenini bozmaya yönelik girişimler içindedir. Molotof kokteylleriyle yaptıkları ortadadır. Kamu mallarına zarar vermek ortadadır. Şu anda 100 trilyonu aşkın zarar var. Kim ödeyecek bunu? O fakir vatandaş adına devlet ödeyecek. Yani sizlerden toplanan vergilerden elde edilen imkanlarla bunu şimdi biz ödeyeceğiz. Ve bu 100 trilyon şu anda yani bunun daha fazla olduğu kanaatindeyim ben. Esnafımız, tüccarımız hepsi zarar dide oldu. Ve esnaflarımız, tüccarlarımız iş yapamaz hale geldi. Bu sadece Taksim Meydanı ile İstiklal Caddesi'nde ve çevresinde değil, Türkiye genelinde. Aynı şekilde şoför esnafımız, taksici, minibüsçü, bunlar da ya belediye otobüslerini yakıp yıkıyorlar. Ondan sonra da affedersiniz geçiyor şoförün makamına, oradan poz veriyorlar. Yaktıkları yıktıkları yerde bunu yapıyorlar. Bu bir vatansevere, bu ülkenin evladına, bu ülkenin vatandaşına yakışır mı? Bunun adı özgürlük mücadelesi olamaz. Bunun adı bir hak arama mücadelesi olamaz. Değerli kardeşlerim, işte ben